Evet, şöyle çevirdim. Kilit bir zincir oluşturdum. Devam ediyorum. Sizlere model anlatımı yapacağım için fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Modelimiz beş artı iki, yani yedi ve yedinin katları olarak düşünün. Şöyle. Sizler öreceğiniz yere uygun zincir çekerek modelimizi başlayabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen şöyle bir değil ikinci yuvanın içerisine bir tane sık iğne örüyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki yuva boşluğuna bir tane daha sık iğne. Diğer yanına boşluğa bir tane sık iğne. Bu şekilde bütün zincir yuvalarımızın içerisine birer adet sık iğne örelim arkadaşlar. İlk sıramız sık iğne şeklinde olacak. En başa kadar götürelim. Sık iğne olarak ilk sıramızı oluşturalım. En başa kadar örelim. Evet arkadaşlar, bakın son sık iğne yuvasına da bu şekilde zincir yuvasını örelim. Evet, bu şekilde sıra başına geldim. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimizi çevirdik. İpimi doladım. Şimdi burada hemen şöyle ilk şu ilk zincire eşdeğer sayılıyor. Diğer yuva boşluğuna, yanındaki ikinci yuva boşluğuna ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Hemen yanına yine bir ikili trabzan, üç oldu. İpimi doladım. Hemen yanına dört, ipimi doladım. Bir tane daha diğer yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan ördüm. İpimi iki kere doladım. Şöyle bir değil arkadaşlar, iki. Şu şekilde düşünelim. Arkadaşlar bir üst sırada şöyle ikili yerlerde beş tane trabzandan sonra çalışma yapılacak. Ben ilk sırayı sık iğne ile başladım. Daha güzel olsun diye. Bu şekilde bu sıramızı da en başa kadar ikili trabzan olarak gidelim. En başa kadar ikili trabzan olarak tek tek yuva boşluklarını dolduralım. Evet, şimdi bu şekilde son ikili trabzanımızın birincisini ördüm. İkincisini de ördüm.
Bu tamamen alt sırayı tabanını hazırlıyorum. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Şimdi birinci trabzana değil, ikinci trabzanın tepesine bir sık iğne. Hemen diğer ikinci trabzanın tepesinden sonra sırayla gelen bütün trabzan yuvalarının tepesine birer tane sık iğne örelim arkadaşlar. Bu sırayı da tamamen sık iğne ile en başa kadar götürelim. Evet, son trabzanın tepesine de sık iğne ördüm. bir, iki, üç zincir. Modelimi çevirdim, ipimi doladım. Bakın bu birinci yuvanın içerisine değil, hemen şöyle ikisinden iki ikili trabzan ipimi doladım. Üçüncü yuvanın içerisine ikili trabzan, dördüncü yuvanın içerisine ikili trabzan ve beşinci yuvanın içerisine ikili trabzan. Şimdi böyle ipimi iki kere doladım. Bakın arkadaşlar, şöyle sayıyoruz. Bir alttan şöyle de sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci. Bir alttaki trabzanın beline dolayarak bir defa çıkış yaptım. iki, üçüncü. üç defadan çıkardığımız trabzan. İpimi iki kere doladım. Hemen önündeki, şöyle bir önündeki, yani altıncı trabzan, bir alttaki altıncı trabzanın beline dolayıp bir, iki, üç defadan çıkardım. İpimi doladım. Dilerseniz arka tarafından bir, iki diye sayabilirsiniz. Dilerseniz hemen bir alttaki trabzan, sırada gelen trabzanın tepesinden devam edebilirsiniz. Arkada iki tane ilmek kalıyor, boş kalıyor. Şimdi yine beş tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Hemen yine iki kere ipimi doladım. Şöyle bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir alttan sayabilirsiniz. altıncı değil yedinciye. Önce yedinci trabzanın beline dolayıp bir defa çıkardım. İkinci defadan, üçüncü defadan ördüm. İki kere ipimi doladım. Hemen altıncı yani yedinci ördük ya, bir gerisindeki trabzanın beline dolayarak bir, iki, üç defadan çıkardım. İpimi doladım. Bakın şu arkasını sayalım. bir, iki, şöyle bu şekilde bir, iki, beş tane denk gelmedi galiba benim. üç, dört. Sizlerin inşallah beş olarak ayarlayabilirsiniz. beş. Bakın bir tane de trabzanım var. Önemli değil. altı tane oldu.
Böyle bu şekilde kabartmalı desenimizi ayarladık ve modelimize devam ediyoruz. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bir zincir ilk trabzana eşdeğer. Hemen ikinci trabzanın tepesine bir sık iğne, üçüncü trabzanın tepesine bir sık iğne, dördüncü trabzanın tepesine ördüm. Bu ilk başladığım e, altı ile bitmişti. Normalde beş olması gerekiyor. Şurada ikili e, şöyle çaprazlama çalıştım. Desenlerde olan trabzanlarımın da tepesine örüyorum. bir ve iki. Devam ediyorum. Yani bu sırada tamamen bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra sık iğne, bir sıra ikili trabzan çalışıyoruz. Şöyle arada çarpı olarak çalıştığımız yer var. Bakın burası. Tepesine bir sık iğne, yanına bir sık iğne, bu şekilde en başa kadar sık iğne ile dolduralım. Evet, son iki tane sık iğneyi de birlikte örelim. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim, ipimi doladım. Bakın bu birinci trabzana eşdeğer sayılıyor. Hemen ikinci yuvanın tepesine bir ikili trabzan, ipimi doladım. Üçüncü trabzanın tepesine denk geliyor. Dördüncü ikili trabzan, beşinci. Bu arada benim burası altı bittiği için arkadaşlar karıştırmayalım o yüzden. Şöyle altı tane oldu benim. E, kafa karışıklığı olmasın. beş beş oluyor genelde. İki kere ipimi doladım. Şimdi burada şöyle üstte olan ilk e, ileride olan trabzanı şöyle boşluktan göstereyim. Alıyorum. Bir kere aldım. İki kere, üçüncü defa aldım. İki kere ipimi doladım. Bakın bu defa bir gerisin geriye şu şekilde iki defa dolayıp üç defadan çıkış yaptım. Trabzanımı ördüm. Bakın kendinden kabartmalı şöyle burgu şeklinde güzel bir desen çıkıyor. İpimi doladım. Hemen burada dikkat etmemiz gereken şöyle arkadaşlar. bir iki atlıyorum. Şöyle tepesine denk gelecek. Yani arka tarafı iki tane boş kalıyor. Yine bir altta yaptığımız gibi beş tane ikili trabzan örelim. üç, dört ve beş. Şimdi burgu kısmına geldim yine. İki kere ipimi doladım. Hemen önde olan şu ilk trabzanın belini dolayarak üç defadan çıkardım. bir, iki, üçlü trabzan. İki kere ipimi doladım. Bu defa bakın şu üsttekiydi. Alttaki trabzanın beline doladım. bir, iki, üç defadan çıkardık. İpimi doladım. bir, bir, iki tane atlıyorum üçüncüye. Yani toplamda burada beş tane yine ikili trabzan çıkarıyorum. üç, dört ve son tepesine beş. Bakın böyle burgu şeklinde çok güzel kendinden kabartmalı desen oluşuyor. Şimdi burada trabzandan çalıştıktan sonra bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Yine aynı şekilde tepesine sık iğne sırayla. Burada unutmayın, ilkine değil ikincisine battım. Ee, ilkine batarsanız etek gibi volanlı olur. Evet, şurada bakın iki tane çalıştığımız burgu e, trabzanımız var. Onların da tepesini örüyorum. Bir tane sık iğne, hemen aynı mantıkla tamamen bu sıra ikinci sırası oluyor modelin. Sık iğne çalışıyoruz arkadaşlar. En başa kadar götürüyoruz. Bundan sonra model bu şekilde devam ediyor. Bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan. Trabzanın ilk şöyle burgusunda ilk üstte olan, şöyle altta olanı alıyoruz. Bu üste gelmiş balta arkadaşlar, pardon. Şöyle üstte olan burguyu alıyoruz. Sonra alttaki burguyu alıyoruz. Model çok kolay. İki sıradan oluşuyor ve çok gösterişli, kendinden kabartmalı bir model. Önceden çalıştığım parçamı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle daha net görünse inşallah. Bakın burgulu. Dokusu çok güzel. Harika bebek battaniyesi. Değişik iplerle de örüp hırka, yelek, atkı, bere, her şeye, patiye uyarlanabilir. Ön ucu açık bir model.